Şey değilmiş. Üç takımmış. Sen tek başına ringe atlıyorsun bu arada, haberin olsun.
Abi tek başımıza ringi çözmemiz de meşhuruzdur ya.
Hadi bakalım.
Silah çıkarsa tabii.
Dedi ve öldü abi.
Silah çıkarsa ölmeyiz abi. Silah yok ama yapacak bir şey yok.
Dört oldular Yaz abi.
Oğlum silah yok lan.
Karşımızda biri.
Burada is var abi merdivende.
Sanırım kimse de yok silah.
Roketi varmış.
Evet.
<laughs>
<laughs> Roketi var.
Mustafa gel koşalım.
Geliyorum abi. Pompalı mı?
Balkonda balkonda. Ay ne güzel bomba attım ya.
İçeri girdi galiba.
Someone's pushing from outside.
Nak.
Bastım reze ya.
Otur otur geldik. Gerek kalmadı.
Vay.
Wipe wipe.
Wiping geçerse. Mustafa bak geldiğim nasıl belli oluyor görüyor musun Mustafa?
Tabii ki de abi.
Adamın çipini aldım gerçi.
Hemen vurduk geldim.
Oğlum bu adam ölmedi. Wipe değil.
Var mı daha? Var da bu- burada yok herhalde.
Bal balkondaki adam, balkondaki adam direkt ölmedi. Naktı.
Onlar bu herhalde ayrı atlamış.
beş katlı vardı abi.
Aynen. Oraya doğru ilerledim ben.
Aynen.
Bakıyorum ama bakmıyorlar buraya. beş katlı çatısında. Şimdi çözeceğim ben onu.
Yukarıdan darlıyorlar herhalde onu.
Brocum hoş geldin. Efe Bayı, Likers. O bir sürü bir sürü abonelikler gelmiş. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kesenize bereket.
Bakmadı. Power biraz darladı onu.
Burada adam. Tek lan bu.
Vur geç abi ya.
Tek değilmiş.
Bitirtmedim de yardım lazım olabilir.
Bir tane daha var.
Neredesin lan?
Adam ayakta ace soruyor. Evin içinde bu arada. Bunun içinde. Bak, bakacak şimdi pencereden. Pencereden bakacak. Aynen. Ya arkadaşlarım, ya arkadaşlarım geldi oğlum.
Geldi oğlum.
Ne oldu lan? Tıkandım.
Altı saldım buraya.
Ha ben de saldım. Bende de var fazla.
Uzandırma yok ya, var mı?
Hiç yok bende.
Buldum.
Burada var bir tane. Ama şey için var. D M R için var.
Beş katlı da olmaz. Beş katlı da adam bitti mi? Wipe'landı mı?
Vallahi hiç info yok benim.
Çıkalım mı beş katlıya?
Gel beraber bir bakalım ya oraya.
Tamam.
Belli olmuyor. Malum hemen. Hadi bakayım.
Ben arkaya doğru döndüm ya.
Koş.
Ben orada adam olduğunu sanmıyorum.
Koş, bekleme bekleme koş. Yok zaten ya, ses falan hiçbir şey yok. Yeni silah falan var burada, yoksa silahınız.
Var bende. Yeni silah var burada.
Var ya bende.
Okey.
Ben tamam ya.
Bir uzatılmış M dört kıçı o kadar.
Ben de tamamım.
Başka bir şey lazım değil bana.
<laughs> Eyvallah. Aleykümselam. Madof teşekkürler.
sekiz isteyen var mı?
Barrel bulamadım mı abi?
Ama oynarım her türlü. Bir de uzatılmış.
Bende mavi çip telsizi var.
Oo çok iyi. Çipi alıp hemen çağırabiliyorsun.
Bunlar olduğunuz yerde. Evet.
O zaman hemen birimiz ölsün.
Helal Mustafa. Hemen Mustafa sen öl.
Mami bir öl bakayım.
Çipi alıp.
Bomba çek bir, bir şey deneyeceğiz.
Kim abi? Sen seversin kafayı.
Bizim e-spor çalmışlar sanırım ya. Burada araba yok.
Vurdular onu çalan çocuğu da.
Hadi gidelim gidelim. Gezelim.
Taraf, şu taraflarda araba var mı diye
Eee.
Atlayın.
bakıyorum abi. Ha, burada varmış bunu.
Ha bak burada var, atlayın. Arkaya ikili atlasın bunu.
Arka iki. Önde de var Yağız. Şunu da beni bırak.
O, onu da al.
Abi abi.
Teşekkürler.
Formalar kazananlara ne zaman ulaşır? Sen kazanansan Utku'nun sana bu konuyla ilgili bilgi vermiş olması gerekiyor.
Arkadaşın çağırdı solda.
Aa, soldan çağırdı arkadaşım.
Arkadaşını çağır.
Ha biri iniyor sağınızdan. Sağınızdan biri iniyor. İndi indi aşağı indi aşağı indi.
Paraşüt demiyor.
Ha, tamam, o şey şey işte.
Vuracağım onu vuracağım. Atıyor kafayı. Yazık la.
Ben bu çağıran adamı vuracağım.
Bu çocuk teleferikten indi yalnız abi, uçtu böyle.
Ha, anladım. Şu silah vardı çünkü.
Evet evet. Teleferikte geçerken atlıyor biliyor musun öyle?
O zaman çağırdı, teleferikle geçmeye çalıştı, atladı. Öyle gözüküyor.
Evet.
O kadar
Uzak.
Oo.
Nereye sıkıyorsunuz?
Bak ya.
Nak o çocuk.
Abi araba tıkanacak böyle ya. Bu şaka ya.
Arkadaşları var mı acaba bunun?
Vardır ya nak olduysa.
Oynayalım mı abi oraya?
Oynayalım.
Nereye oynuyoruz?
Neyle, neyle oynayacağız? Arabayla. Hadi.
Ben alttan zaten koştum şimdi.
Tamam gel abi.
Öyle ben arabama.
Teleferik arasında git gel yaparız abi.
Aynen aynen. Teleferikle gider geliriz.
Yaz oradan teleferiğe bin gelsene buraya.
Ben gidiyorum.
A- araba geliyor sağımdan. Arkadaşı galiba. Şuradan araba gelecek Sercan abi size doğru.
Oğlum buradan biri birini çağırdı. Sonra nereye gitti o eleman ya?
Vurduk o birini.
Kaldırmış kaldırmış.
İçeride.
Nak abi.
Bir tane daha var orada.
İçeride canaz içeride.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan burada?
<laughs> Kör oldu. Atamadı füzeyi.
Barrel var. Şey vardı burada.
Groza varmış.
Biri droplu.
Ha. Burayı alın istiyorsanız.
Ben almayacağım Groza'yı.
Ben de almayacağım.
Ben de almayacağım.
<laughs> Adam kör oldu flaşa.
Bir el varken Groza.
Füzeyi şuraya attı. <laughs>
Alan verdi. Ben karşıya geri gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Teleferikle gidiyorum.
Aa, beraber binebiliyoruz mu?
Evet binebiliyorsun.
Evet. Yanındakine bin.
Eskiden sadece bir kişi binebiliyordu. Ben şu evlere ineceğim. Ne oluyor lan? Nereye gidiyorum?
Mami devam et. Uhu, bayağı da hızlı ha.
Abi Sercan abi hacı tarafı var.
San Martin'in şuraya geçelim de abi milleti darlayalım.
Ha, kompansatör almayı unuttum.
Gel beraber.
Oğlum çok iyi lan bu olay. Aynen aynen. San Martin'e geçelim abi tepeye. Orada ineriz aşağıya.
Geldim.
Milleti darlayalım biraz ya.
Yapıştır. Şu sağdan doğru da bu arada arabalar gelecek. Bir rotasyon gelecek. Bunlara da bakabiliriz.
Bizde araba yok. İstersen birini al yanına.
Nasıl yok?
Teleferikle geçtik ya.
Ha, orada oraya koştunuz mu? Geldim.
Evet.
Koşmadık oğlum. Teleferikle geçtik.
Yok, sıkıntı yok, ben de gelirim ya. Araba yoksa boş ver.
Teleferik olayı iyi oldu ya.
Bakayım ben bu adamların yerini görürsem. Gördüm, markımdalar. bir yedi.
Adamlar şuradan içeri girmeye çalışıyorlar.
Soldan sıkıyor Mustafa.
Ben bir tık daha yakın oynayacağım.
Tam sol.
Kask üç vs üç var.
Bak markım. yedi bir.
Soldan biri sıkıyor sana ama nereden sıkıyor?
Onu görmedim.
Ha gördüm.
Şurada da var.
Droplu adam. Ananı avradını.
Uy.
Oğlum mouse gitti lan. Çocuk nasıl vurduysa. Mouse çeviremiyorum.
<laughs>
<laughs> Heh düzeldi.
Allah.
Araç.
Bu aracı saldım da ben bunların içine sızıyorum.
Kaçıyor araç.
Allah bismillah.
Hanga şeye pushluyorlar şuraya.
Koruyun beni, koruyun, koruyun.
Nerede lan Mustafa?
Büyük şeyin içinde de abi sanki şu arkamız durdu gibi bize.
Bayağı var aynen.
Yine bir dikkat edelim.
O büyük şeyin içi bayağı dolu. Aa, öldü lan çocuk.
Lan bu beni vuran nereden vuruyor ya?
Oğlum ne setli silah ya.
<laughs> Sercan abinin kaskı önüme.
<laughs>
Lan abi. Şu arkamız da geldi abi.
Oğlum o çocuğu göremiyorum nereden vurduğunu ya.
Abi iyi misin?
Arkamız da geldi abi, dikkat edelim de.
Ha arkadaşın çağırmaya gitmiş o.
Bizi iyiyiz iyiyiz ya, eğleniyoruz burada.
İyi, hayırlısı olsun bakalım.
Sercan abi vuranı bir görebilsek, adam öyle bir ayarlamış ki zaten sadece H S vuruyor.
Bize gelecek o adam. Mustafa bize gelecek o adam.
Seni vuranı arıyorum abi ya.
Vallahi bence arama. Şapkam gitti benim.
Şu e, San Martin'in içinde başka nerede adam vardı?
Ee, önünüzü vurdunuz mu orayı?
Allah. Bunda varmış.
Kırmızıdaydı.
Kırmızı şortlu.
Burada gördüm.
Ne ne oldu lan? Ne oğlum?
Bize koştu.
Markım.
Ha.
Koşturmayız size yoldan ya. En azından öyle düşünüyorum.
Koşturma koşturma. Ben gideceğim zaten geri şimdi. Ama bomba çık çıkacak.
Nerede bu K N T ya? Daha bizim arkamız gelecek he.
Mark gelsin abi. Markımın içinde var. Yani bu sıkan çocuğun bize oynaması lazım. Arkadaşını çağırın çünkü.
Yakın mı oynamış çıkıyor?
Aa bir can ya. Yok yakın değil abi.
Senin sesin çok kısık ya, bir dakika.
Şey evde evde yakın değil.
Tamam.
Ayağını görüyordum.
Şimdi başka bir yerden vurdu ama ya. Gitti bir tane.
Ya ya iki kişiler. En az iki.
Bile yaşadılar ya.
Şu tepeye oynamışlar.
Sağa geçti galiba biri.
Demirde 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 demirde. İki, ikisi demirde. H S L ikisi de. Mustafa bir numaraya bak.
Geldim abi.
Oğlum nereye?
Solumuzdan adam gelmesin diye bakıyorum abi.
Vurdum.
Nak, demirden vurduk değil mi aradan?
Vurdum. Aa! <laughs> Aradan vurduk.
<laughs>
Nak kaldırıyor. Tam bir numarada. Önünde.
Öldüler.
Helal. <laughs>
Martin'de adam kalmadı herhalde.
Şu tepe var. Fight diyorlar. Ama bizim solumuz gelmesi lazım abi ya.
Ben indim Mustafa ya.
Ben inmeyeceğim, bekliyor.
Nak olursan kaldıramam bak. Burada çip de var. Gelirsen daha iyi olur.
Varmış lan Martin'de.
Adamlar iniyor tepenizde.
Şunda var, şunda. Şunda bir yerde.
İne, inenlere sıkıyor, inenlere.
Dört kişi de tepeye indi.
Vurdu.
Yağız abi.
Ha, ona bakarız ha. Burayı halledelim ilk önce.
Orada adam var. Orada adam var zaten.
Valla keşke D B S'i alsaydım ya.
Bu ne ya?
Neyse.
Arkamızda sürekli birilerini çağırıyorlar.
Aha D B S.
Dışarıdan biri geldi abi.
Ben ben ben.
Ha.
Selamünaleyküm. D B S'li önden geçsin.
Aynen onu bek.
Sal abi sal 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 sal.
Go go go. Pompalısı var, pompalısı var.
Onda da var pompalı.
Dikkat et.
Sal.
Çatına
Tam sola bakarken sağa vurdum.
Bir can bir can bir can.
Düştüm ben yere.
Sen gel abi, sen düş düş düş.
çatınızdan ne kaldım bu arada ben de.
Geldim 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 geldim. Adam full S attı lan.
Helal. Wipe
Öldü wipe.
Kaskım patladı direkt.
sanırım.
Wipe oldu herhalde.
Wipe wipe.
Wipe olması lazım.
Ben attım flash'ı, korkmayın.
Alttan gelen var.
Benim abi, benim benim benim.
Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum.
Nerede lan buranın çıkışı?
Ee, tepeye yükselelim mi abi? Çok fena fight var.
Ha, en alt katta mıyım zaten?
Sola drop attı. Üstte de adamlar fight diyor.
Vallahi yükselebiliriz ya, gelin.
Yükselelim mi?
Orada iki takım var yalnız.
Oynayalım oynayalım.
İki takım var evet. Şurada.
Lan çıkamadım.
Ha.
Ay
Nereden akladı?
O da nak, o da nak.
kırığın, kırığın çatısının şeyinden naklandı.
O da nak.
Lazım.
Nak nak kırıktaki nak. Kırmızıda mı Yaz abi, arkasında mı?
Valla şunda da var. Öndeki konteynerde de var.
Burada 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 içeride.
Beni
Onda
Bu da nak.
vuran öldü.
da var.
Abi can o. Neydiniz varsa ölecek sarının arkasında. Sarı konteyner.
Arkadaş soldan oynuyor. Abi yapma. Yapma. Vay.
Var var bir, bir daha var.
Lan o ne? Aa bu. Ne oldu? Ha tamam nak nak nak.
Nak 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 nak.
Safe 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 safe.
Arkaya kaçtı sola. Onun da canı az. Sen naka git.
Aldım aldım.
Duvar arkası abi.
Oğlum ne kıyamet kopuyormuş burada.
Arkaya doğru geçsene ya da.
Adam var, bir tane daha var. Smoke'ta.
Neydi atıyorum smoke'a? Arkaya doğru.
Soldan at.
İçeride kırağa girmiş, kırağa girmiş, kırağa girmiş.
Hayır hayır hayır. Burada var bir tane. Vurdum onu.
Vibe.
Kırıkta da var. Hayır hayır.
Yanındayım.
Vibe vibe.
Attı flash'ı. Gir.
Çocuk kör olmamış.
Adam hala daha şeyden adam çağırıyor şuradan.
Şaş olmuş abi çocuk.
San Martin'den adam çağırıyorlar hala.
La, lal oldu.
yedi asistim oldu lan. <laughs> Smoke'um kalmadı bu arada.
Markında adamlar var.
Smoke var bende beş tane.
üç. Varmış bunda.
Aa, full full koşuyorlar, çok hafifler.
Arkadaki bir hit yedi.
Lan kaskım safe press, safe press.
Diğerinin ak.
İkinci, üçüncü takım olabilir.
Yaz. Geldim Yaz'a gidiyorum.
Koşmanız lazım birinizin.
Boş.
Koştum ama.
Kanka yetişemeyeceğiz ya.
Koştunuz ama koşmadınız da. <laughs> İkisi bir arada oldu.
Tamam, sıkıntı yok, bekle. Bekle.
Mustafa.
Arıyorum seni.
Aynen, çağır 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 çağır.
Arıyorum seni, telefonu aç.
Geleceğim mi?
Telsizi varmış orada.
Aa geleceğim lan.
Alo.
Gönder gelsin hocam.
Onka.
Aa otuz beş saniye sonra biniyorum lan.
Seninle işimiz bitmedi.
Aa çok iyiymiş.
Arkamız gelmiş. Bu taraf geldi abi.
Evet evet biliyorum, ben kaçtım.
İçeriye girdi garaja.
Tamam.
Arkadan adam gidiyor hala bir tane.
Vardı mı Yağız'ı?
Ne oluyor lan?
Alana nak oldu o.
Oğlum şu alanda helikopter geldi, bir de ben ona bindim ya. Selamünaleyküm.
Oğlum hadi düş la. Arabada var.
Markımda.
Alanı çekti beyler, gidelim gidelim.
Motor vardı. Motor alıyorum abi.
Tamam.
Sen sürsene abi, bunun
C dört, C dört aldım.
bunun yukarısı aşağısı nerede bilmiyorum.
Siz gidin gidin, ben smoke falan topluyorum. Smoke falan yok. Koşuyorum. Abi telsiz çok iş.
Yağız'a bak nereye inmiş. <laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Seyfin ortasına.
Hoş bulduk.
Oh bir loot verdi çocuk.
Oh, motoru da koydum oraya.
Şurası var abi.
Aa soldan adam geldi. Bize geldiler.
Sol.
Ha?
Duydum.
Biri de yakında abi.
Bir dakika abi.
En üst kat, en üst kat.
Bu da değil.
Bunda var bir tane daha.
Ben de sağda var.
Wipe. Wipe.
Sağda var bir tane.
Buradan aşağı atlıyor. Son şey, e, şeyin içinde de var bir tane. Alanın içinde.
Cross'tayım ben oraya. Ona o çıkacak o zaten şimdi.
Safe abi, tut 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 tut. Bunu vururlar ya onlar.
Öldü.
Beşinci rakım. Aha son adam.
Şimdi rakım ya. Kamyon, kamyon arkasında bir tane daha olması lazım.
Öldüler orası ya. Alan dışı.
Ha, alanı öldü, alanı öldü. Geldi kilim.
Bir kaldı. O biri bul ne bakalım şimdi.
Mastino çok teşekkürler. Anonymous da beş tane abonelik bir de Zipito'dan yirmi sekiz ay.
Hemen karşıda ya.
Hoş geldiniz abi. Selamlar.
Mami sana bir hediye gönderdim.
Evlerin biri. Yo yo
Orada
Oğlum ya M dördü özlüyorum bazen ha.
yo. Dur dur yok.
Bir dakika bir şey gönderdim size.
Yo yo abi.
İp gibi sprey gidiyor ya. Şunun tipe baksana. Lan sprey testi yapıyordum. Adama sıkmışım. <laughs> Adam öldürdüm.
sekiz verdi.
sekiz, sekiz de asist. <laughs>
<laughs>
Güzel oluyor ya hemen.
kırk kill var lan neredeyse. kırk kill var neredeyse şu an.
on altı, yirmi altı, otuz beş. otuz dört.
Sarı sarı.